Merhabalar dostlar, arkadaşlar şirketten bir pay geri alım sonlandırma haberi var. Tabii ki yatırımcılar için çok da iyi bir haber değil ama neticede ilginç bir durum söz konusu aslında. Hemen bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi bakın arkadaşlar, 25 Haziran 2025 baktığımız zaman 18.07 yani seans biter bitmez kamu aydınlatma platformuna Papilyon Savunma Teknoloji ve Ticaret AŞ'den payların geri alınmasına ilişkin bildirim geldi. Bakalım ne diyor? 23.09.2024 tarihinde başlatılan pay geri alım işlemlerinin sonlandırılması hakkında arkadaşlar. Bakın geçen sene pay fiyatının %20'nin üzerine değer kaybetmesi sonucu yakın ve ciddi bir kayıptan kaçınmak amacıyla 2 milyon adet hisse almak için 2 milyon adet almak için karar almışlar. Toplam 120 lira arkadaşlar, 120 milyon lira para harcamış. Yani hisse başı 60 lira yakın ortalama bir fiyattan bahsediyoruz o zamanki parayla. Baktığımız zaman arkadaşlar bakın 71 liralardan falan almışlar zaten. Bayağı bir almışlar, almışlar, almışlar ama en sona demişler ki en son zaten arkadaşlar 11.10.2024'te almış bu işlemi. Demiş ki arkadaş artık ben istemiyorum. Neden? Bakın habere şöyle. 23.09.2024 tarihinde 23 sayılık yönetim kurulunun kararına belirten koşulların ortadan kalkması ve Papil paylarına gerçekleşen performans sebebiyle, yani diyor ki arkadaşlar bayağı iyi artık benim almama gerek yok der gibi olmuş. 23.09.2020 tarihinde başlatılan pay geri alım programı 25 Haziran 2025 tarihi itibariyle sonlandırmasına karar verilmiştir diyor. Peki grafik ne diyor arkadaşlar? Evet, grafik de aslında destekliyor. Bakın pay alım şurada başlamış arkadaşlar. Tam şurada başlamış. Hisse o zamanlar tabii ki bugünkü bölünmeden dolayı arkadaşlar o zamanki değeri 12 lira civarındayken bir anda hisse 45 lira 4 katına kadar çıkmış gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. İnşallah burada tutunur ama tam da kritik bir yerde, haberiniz olsun. 29 liranın altındaki inişler bizi ciddi anlamda sıkıntıya sokabilir arkadaşlar. Yukarıda da yeni bir hikaye başlayabilmesi için de 45 liranın üzerine kendisini atabilmesi lazım. Bakalım neler gösterecek önümüzdeki günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.